Thule örgütü tüm sırları eski bir kayıp uygarlığa dayanan ve gücünü dünya dışı varlıklardan alan bir güçtür ki Almanya'yı dünyaya egemen kılacaktır. Bu örgüt Hitler'i amaçları uğruna yetiştiren, parapsikolojik araştırmalar ve çalışmalar yapan okültist ve ezoterik bir örgüttür. Yazılı belgelerden elde ettiğimiz bilgilere göre görünmezlik teknolojisi, zamanda yolculuk, boyut atlaması, zaman gezmenliği, dünya dışı varlıklarla iletişim gibi konularda kurulduğu tarihten beri çalışmalar yapan gizli bir örgüttür. Thule Cemiyeti veya Thule Tarikatı 17 Ağustos 1918'de tüm Nazilerin manevi babaları ve baş öğretmenleri olarak gördüğü Rudolf von Sebottendorf tarafından kurulan Alman milliyetçi bir topluluktur. Tabii ki bu tanımlama örgütün kendi yaptığı bir tanım. Bana sorarsanız kendilerini Alman milliyetçileri olarak tanıtan Thule örgütü üyelerinin kendilerini bir ırka ait olarak gördüklerini düşünmüyorum. Alman milliyetçiliği adı altında farklı amaçlar güden bir örgüt olarak görüyorum. Üstün bir ırk meydana getirme fikrinin tüm insanlığı kapsayan bir üstün ırk anlayışı olduğu görüşündeyim. Yani işin Almanlarla alakası yok bence. Thule örgütünde ki dolayısıyla pagan inancında güneş Aryanların kutsal sembolü olarak bilinirdi. Nazilerin kurduğu SS ordusu da güneş anlamına gelen SS harflerinden oluşur. Thule 17 Ağustos günü kuruldu. Twitter hesabımı takip eden arkadaşlar çok iyi bilirler. Bu tarihin üzerinde çok duruyorum ve konular açıldıkça da ezoterik önemini anlatıyorum. Örgütün kurucuları kuruluş amaçlarını şöyle açıklıyorlardı. Zamanda insan ve taşıt naklini gerçekleştirerek dünyanın kaderini değiştirip üstün bir ırk meydana getirmek ve üst zekalılarla diyaloğa geçmek. Gizemli görünmek için örgütü böyle anlatmış olabilirler diyebilirsiniz. Ancak bu örgütün yaptıklarını incelediğimizde işlerin hiç de öyle olmadığını görüyoruz. Bu örgüt ilk UFO'yu 1941 yılında Vril 7 adıyla üretti. Nazi Almanyası'nın savaş döneminde UFO ürettiği ve kullandığı gizli bir bilgi değil. Bugün UFO görenler belki de Alman Hava Kuvvetleri'nin uçaklarını görüyordur, kim bilir.
7 Haziran 1945 tarihli New York Times gazetesindeki haber şöyleydi. Uçan daireler bir gizli silahtır. Almanlar tarafından üretilmiş ve ülkenin batı sınırında ortaya çıkmıştır. Amerikan Hava Kuvvetleri'nin verdiği bilgiye göre Almanya göklerinde uçan gümüş balonlar görünmüştür. Hatta bunların bazıları neredeyse saydam yapıdadır. Küçük bir ayrıntı var ki o da uçan dairelerin saydam olması. Garip olan, görünmeyen ve bir anda yok olan hava taşıtları olmaları. 1930'lu 40'lı yıllardan bahsediyorum arkadaşlar. O zamanın teknolojisiyle bu işleri yapmaları pek de mümkün görünmüyor. Bu konudan hareketle UFO'lara inanan arkadaşların da derinlemesine tekrar düşünmelerini tavsiye ederim. Dünya dışı varlıklar yok demiyorum ama UFO bir insan icadı arkadaşlar. Almanya'daki müzelerde gidip görebilirsiniz. NASA'nın yok efendim UFO tespit ettik, aha da bu da videosu, yok Roosevelt'e UFO düştü gibi zırvalamalarına lütfen inanmayın. Elbette Thule örgütünün iddia ettiği gibi dünya dışı varlıklar ile iletişime geçerek üretilmiş olabilir bu UFO'lar. Ama neticede insan üretmiş. Bu da bir gerçek. Yok illa ben UFO'ların uzaylıların ürettiğine inanacağım diyorsanız da en azından gördüğünüz UFO'ların hepsinin uzaylı olduğunu düşünmeyin. Belki bu UFO'ların bir kısmı insanoğlunun ürettiği farklı ülkelerin hava kuvvetlerinin de olabilir. Hitler UFO teknolojisi üzerine çalışmalar yaparken aynı zamanda görünmezlik teknolojisi, zamanda yolculuk ve boyut atlaması gibi konuların araştırılması için Tibet ve Hindistan'a bir ekip gönderiyor. Belki de oralardan elde edilen bilgilerle UFO tipinde uçaklar yapmış da olabilirler veya iddia ettikleri gibi dünya dışı varlıklarla iletişim halinde de olabilirler. Kim bilir? Almanlar savaşın sonuna kadar silah endüstrilerini en üst noktaya taşımak için çalıştılar. Ateş topu adını verdikleri bir füze projesi geliştirdiler. Radyo dalgalarıyla yönlendirilen ateş toplarının tek amacı vardı: yok etmek. Pseudonym 7 adı verdikleri kanatsız uçaklar radara yakalanmıyordu ve kendi çevrelerine dönerek hareket ediyorlardı. Silver Vogel, roket ile ateşlenip yörüngeye ulaşarak bombardıman yapan uçaklar geliştirdiler. SDKFZ 302, ilk olarak 1942 yılında kullanılmaya başlanan mini tanklar. Uzaktan kontrol edilebilen bu tanklar aslında mayınlara karşı geliştirilmiş bir silahtı. Canavar gibi bağıran dev tanklar. Aslında psikolojik savaşı seven Hitler önüne geleni ezip geçmek için tasarladı bu tankları. Çok büyük oldukları için kolay hedef oluyorlardı ve aslına bakarsanız pek de başarılı bir proje değildi.
Ortaya çıkan Amerikan, İngiliz ve Sovyetler Birliği belgelerine dayanan birçok tarihçi, Nazi bilim adamlarının atom bombasını Amerikalı bilim adamlarından çok daha önce geliştirdiklerini söylüyorlar. O zamanlar için çok yüksek teknolojili ürünler olan bu ölüm makinaları, örgütün söylediklerine göre ezoterik bilgiler ışığında geliştirilen birer mühendislik çalışmalarıdır. UFO'ların motorları BMW tarafından üretiliyordu. Zaten BMW logosu da uçak motoru üreten firma olarak hayatına başladığı için uçak pervanesi şeklindedir. Nazilerin de sembolü olan svastika'dan esinlenerek yapılmıştır. Svastika demişken, gamalı haça yani svastika'ya birçok anlam yükleniyor. Her kültürde farklı anlamlar kazanmış. Nazi Almanya'sında da gördüğümüz bu sembolün kökeni aslında Göbekli Tepe'ye kadar uzanıyor. Türklerde de Oz damgası olarak bildiğimiz haline bürünmüş. Sanskritçe'de iyilik, şans, barış anlamlarını taşıyor. Mesela Hinduizm'de Tanrı Vishnu'nun sembollerinden biri. Her şeyin gökyüzüyle bağlantılı olduğunu düşünenlerdenim. Bu sebeple svastika sembolünün anlamını da gökyüzüne bağlayanlardanım. Büyük ayı görseldeki gibi küçük ayının etrafında döner. Kutup yıldızı dünya ile hemen hemen aynı şekilde hareket ettiği için sabitmiş gibi görünür ve her zaman kuzeyi gösterir. Büyük ayı mitolojide mevsimlerin başlangıcını, hayatın döngüsünü, yeniden doğuşu sembolize eder. Biz dönelim svastika logosuna. Adolf Hitler tarafından halka ucuz bir otomobil üretme projesi olan Volkswagen'in logosuna. Logoyu sola döndürdüğümüzde ortaya gamalı haç, kuzey yıldızı, Pentagon'a da ismini veren pentagram sembolleri çıkıyor.
Logoyu sağa döndürdüğümüzde de yine kuzey yıldızı ve her şeyi gören göz çıkıyor karşımıza. Altında çok derin paganist anlamlar yüklü olan tam bir tasarım harikası. Thule örgütü insan psikolojisi, kitleleri etkileme gibi konularda da büyük araştırmalar yapıyordu. Hitler döneminin halkı aydınlatma ve propaganda bakanı Dr. Paul Joseph Goebbels, halkın nasıl etkileneceğini araştıran, Hitler'in tüm propaganda çalışmalarını yapan, yani psikolojik savaşını yürüten en önemli adamdı. Ve şöyle diyordu: Söylediğiniz yalan ne kadar büyük olursa o kadar etkili olur ve insanların o yalana inanması da o kadar kolaylaşır. Halk büyük yalanlara küçük yalanlara göre daha çabuk inanır. Şimdi bu abimizin birinci kuralı çok büyük bir yalan söyleyeceksin. Hitler Alman milliyetçisidir. Ne yapıyorsa Ari ırkı için yapıyor ve Yahudilere düşmandır. Bu bir yalan ama küçük bir yalan. En büyük yalan şudur. Hitler çoğunlukla yaşlı, engelli ve hasta olan Yahudileri öldürmüştür. İsrail'in kurulmasında önemli rol oynayacak genç Yahudilere yapılan soykırım oransal olarak çok daha azdır. Soykırım yeni bir devlet kurmak için yapılmıştır. Bu yalana bugün dahi inanmayan yok. Demek ki bayağı işe yaramış. Bakış açınızı değiştirin. Göreceksiniz ki her şey çok daha farklı hale gelecek.
Hitler ateşli nutuklarıyla ve bu Yahudi komplosu teorisiyle eğitimli Alman milletini propaganda teknikleriyle büyüledi. Tüm bu propaganda çalışmaları ezoterik öğretilere dayanan kadim bilgilerin ışığı doğrultusunda insanlar üzerinde psikolojik testler yapılarak ortaya çıkmış tekniklerdir. Bu sebeple okültizme dayanan ve son derece bilimsel çalışmalar karşısında insanın yapabileceği tek bir şey vardı. Hipnoz olmuşçasına bilinçaltlarına gönderilenleri, yani onlara söylenenleri uygulamak. Yani bir liderin peşinden gitmek. Bu söylemleri bir yerlerden anımsıyor musunuz? Hitler bize pek de yabancı gelmeyen propaganda yöntemlerini uygularken nasıl bir yöntem izledi dersiniz? Ezoterik örgütlerden aldığı kadim bilgiler ışığında insanların düşünüş ve davranış biçimlerini yönlendirmeyi başardı. Alman bilim adamlarının insanlar üzerinde uyguladığı testler ve araştırmalar neticesinde de bu yöntemleri halkına ve düşmanlarına uyguladı. Mümin Sekman'ın Her Şey Beyinde Başlar kitabından alıntıladığım ve Hitler'in bilimsel propaganda yöntemini anlatan 2020 Türkiye'si için de pek de yabancı sayılmayan yazının küçük bir kısmını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kant, Hegel gibi büyük filozofları, Einstein gibi bilimcileri, Goethe gibi büyük yazarları, Wagner gibi büyük bestecileri çıkarmış bir Alman toplumu nasıl olur da Hitler gibi bir delinin peşinden gitmişti? Üstelik 20 milyondan fazla insanın ölmesine neden olduğu halde. Hitler mühendis kafalı olmalarıyla ünlü Almanlara ne yapmıştı? Onların mantıklarını nasıl devre dışı hale getirmişti? Sorunun özü şuydu. Mantıklı insanların, toplumların mantıksız davranmaya başlamasına sebep olan neydi? Uzun süren araştırmalarla cevabın bazı parçaları keşfedildi. En önemli kavram R-kompleks denilen olguydu.
Almanların beyninde R kompleks denilen beyin bölgesi baskın hale getirilmişti. R kompleks sürüngen beyin bölgesi demektir. Her beyinde bulunur. R kompleksle yönetmek kitlelerin beynindeki ilkel içgüdüleri aktive ederek mantıklı düşünmeyi baskılamak demektir. Peki bu tip liderlerin metodu neydi? Sosyal psikoloji araştırmalarına göre bir insanın beyninin R kompleks seviyesine indirgemenin en iyi yollarından biri onu bir gruba dahil etmekti. İnsanları biz ve onlar diye ayırmaktı. İç bağları sıkı bir grup içindeki kişi akıl ihalesi yoluyla mantığını kullanmaktan vazgeçebiliyordu. Bu amaçla kullanılan ikinci yol kitleleri korku kültüründe yaşatmaktı. Aynı şekilde dış düşmanlar göstererek korkuya dayalı politik propaganda yapılarak da kitleler R kompleks seviyesine indirilebiliyor. Bu siyasi stratejide 3T çok önemlidir. Düşman göster, dayanışma duygusunu kışkırt, düşündürme. Sürekli çatışma çıkar ki tarafların düşünmesinler. İnsanların mantığına değil içgüdülerine hitap et. Peki kitleler bu tip R kompleksli liderlerde ne buluyorlar? En önemli açıklamalardan biri özdeşlik kurma psikolojisiydi. Kendi hayatında yenik, ezik, kompleksli kişiler bu tür gücü ve otoriteyi temsil eden liderler üzerinden kendilerini ezen kocalarından, patronlarından, üst sınıftan kendilerince intikam alıyorlardı. R komplekse hitap eden liderlerin en büyük sırrı kendisini bir intikam aracı olarak sunmalarıydı. Onlar hep kaybedenleri oynayarak kazanıyorlardı. Kimliklerini bir düşmana göre konumlandırıyorlardı. Mesajları şöyleydi. Ben de senin gibiyim ama senin olmadığın bir yerdeyim. Oyunla bana güç ver, nefret ettiğin herkesin canını okuyayım. Bu tip liderler kolaylıkla iktidara gelebilirken gidişlerinde büyük bedel öder ve ödetirler. Bu tip liderler toplumlar için bir zeka testidir. Mümin Sekman, Her Şey Beyinde Başlar kitabından. Yıl 2020. Almanya'yı hala bu örgüt yönetiyor olabilir mi sizce? Adolf von Sebottendorf ve Adolf Hitler. Adolf ismi eski Almanca'da asil kurt anlamına geliyor. Ezoterizmde kurt Sirius gezegenini sembolize eder. Türklerin de efsanelerinde kurt sembolizmi önemli yer tutar ve Sirius gezegenini sembolize eder.
Hitler'in karısı Eva Hitler. Eva karanlık demektir. Havva'dır yani. Adolf yani Sirius gökteki en parlak yıldızdır. Yani ışıktır, aydınlıktır. Eva da karanlıktır. Twitter'da devamlı bunları anlatıyorum. Sıkı takip eden arkadaşlar ne demek istediğimi daha iyi anladılar. Yani ezoterik olarak Adolf aydınlık taraf iken Eva karanlık taraftır. İkisinin de isimlerinin takma olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz bu abilerin en sevdiği şey dualite. Thule'nin tüm sırları eski kayıp bir uygarlığa dayanır. İnsanoğlu ile dış zekalar arasında bulunan bazı aracı varlıklar bu sırlara erenleri büyük bir güç kaynağı oluşturmaktadırlar. Bu güç kaynağı Almanya'yı dünyaya egemen kılacaktır. Yine bu güç kaynağı geleceğin üstün insanın ortaya çıkmasını ve insan türünün değişmesini sağlayacaktır. Sembollerinden söylemlerine, söylemlerinden icraatlarına kadar her şeyleri gizemli ve zamanın ötesinde olan bu örgüt, geleceğin üstün insanın ortaya çıkmasını ve insan türünün değişimini sağlayacak çalışmalar yapmıştır. Transhümanizm akımını konuştuğumuz bu günlerde 2. Dünya Savaşı'ndan beri hiçbir şeyin değişmediğini görüyoruz. Hala amaç gelişmiş insan yaratmak. Tıpkı 70-80 sene önce Almanya'da olduğu gibi bugün de kendi kararlarımızı kendimiz vermiyoruz ne yazık ki. Bugün Amerika'da çıkan sokak olayları bir zencinin öldürülmesine bağlanıyor. Evet ama o zencinin öldürüleceği zaten önceden planlanmıştı. Çünkü pagan inancına göre Amerika'nın eyaletlerinin Amerika'dan kopması gerekiyor. Çünkü Thule örgütündeki o paganist inanca göre güneş doğuya geçti. Artık doğu yükselişe geçmeli. Batı güç kaybetmeli. Korona o yüzden Çin'de doğdu ya. Tamamen sembolizm arkadaşlar. Çünkü Corona Borealis takım yıldızı artık doğudan yükseliyor. Renk sembolizminde hastalığı sembolize eden sarı renk Fransa'da sarı yelekler olarak karşımıza çıktı. O sarı bugün Amerika'yı dağıtma noktasına getirecek. Her şey haber verilmişti. Twitter hesabımda da hep anlatırım. Truman Show'un içindeyiz ve yaşadıklarımızı gerçek zannediyoruz. Arkamızda olanları fark etmeden. Tıpkı Hitler'in ezoterik bilgiler ışığında güçlenip paganist inançları ışığında da dünyayı şekillendirmek istemesi gibi. Sevgiyle.